Araç oto ekspertize başlandığı zaman aracımızda boyanan parça, değişen parça, sökülmüş takılmış parçaların kontrolünü sağlıyoruz. Ardından araç lifte kaldırılarak alt taraftan şasi podye kısmı kontrol ediliyor. Araçta herhangi bir yağ kaçağı olup olmadığını kontrolünü sağlayarak dyno için uygunsa dyno motor performans testini alıyoruz. Dyno motor performans testindeki silindirlerimiz burada bizim kullandığımız 220 kilo. Gerekli verimi alabilmemiz için silindirlerin minimum 200 kilogramda olması gerekiyor.
Aracın performans testini başarılı bir şekilde yaptık. Araçta herhangi bir güç kaybına bir rastlamadık. Aracın debriyaj kısmında, kavramasında herhangi bir problem rastlanmadı. Aracın güç aktarma organlarında, güç aktarma elemanlarında herhangi bir problem yok. Şanzımanında, vites geçişlerinde herhangi bir problem yok. Onlarda da bir sorun yok. Yani aracın genel olarak şanzımanı, motor performansı sorunsuz olarak başarılı bir şekilde testini yaptık.
Şimdi gelelim neden Pendik Pilot Garage Oto Ekspertiz? Pilot Garage ailesi olarak Türkiye'de 140 adet bayiye sahip sektörün lider kurumsal firmasıyız. TÜV, TSE belgelerine sahibiz. Verdiğimiz rapor resmi evrak niteliğindedir. Hatalı bir ekspertiz işlemi sonucunda ekspertiz yapılan aracın satın alınmasına kadar giden prosedürlerimiz mevcuttur. Makine mühendisi olarak yaptığım araştırmalar sonucunda en profesyonel ve en teknolojik hizmeti Pilot Garage Oto Ekspertiz firmasında buldum. Biz de faaliyetlerimizi Pilot Garage Oto Ekspertiz firmasıyla devam etme kararı aldık.